Türkiye'yi ekonomik bir çıkış olarak mı görüyorlar? Yoksa sadece yeni bir politikanın ve kurnazlığın bir emaresi mi? Çakalların kurtlarla işi olmayacağını hala öğrenemediler mi? Hep birlikte görelim. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan, Dağlık Karabağ Savaşı sonrası bölgede durumun değiştiğini, bu yüzden Türkiye'nin Ermenistan sınırını kapalı tutması için bir neden kalmadığını söyleyerek Ankara'ya mesaj gönderdi. Ermeni Bakan ayrıca Kars'taki Azerbaycan-Türkiye ortak tatbikatının endişe verici olduğunu kaydetti. Dağlık Karabağ'da 44 gün süren savaş sonunda havlu atan ve işgal ettiği toprakları Azerbaycan'a teslim eden Ermenistan'dan yeni bir açıklama geldi. Ermenistan Meclisi'nde milletvekillerine seslenen Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan, Dağlık Karabağ'da statükonun güç kullanımıyla değişmesinden sonra Türkiye'nin Ermenistan sınırını kapalı tutması için hiçbir neden kalmadığını söyleyerek Ankara'ya mesaj gönderdi. Dağlık Karabağ'da güç kullanımıyla beraber statüko değişti. Türkiye'nin Ermenistan yönündeki sınırı kapalı tutmak için hiçbir neden kalmadı. Diplomasimiz Ermenistan'da güvenli bir ortam oluşturmak için çaba sarf ediyor. Bakan Ayvazyan ayrıca Kars'taki Azerbaycan-Türkiye ortak tatbikatının endişe verici olduğunu kaydetti. 27 Eylül 2020'de başlayan çatışmalar tam 44 gün sürdü ve 10 Kasım 2020'de Moskova'da imzalanan ateşkesle sonlandırıldı. Çatışmalara Azerbaycan'ın satın alarak kullandığı Türk SİHA'ları damga vururken toplam 2783 Azeri askeri şehit düştü. Ermenistan'ın siyasi makamları Dağlık Karabağ Savaşı'nda 2500 civarında askerin öldüğünü açıklasa da gerçek kaybın bu rakamın çok üstünde olduğu Ermenistan kamuoyunda da dile getiriliyor. Zira Erivan yönetimi asker açığını kapatmak için eli silah tutan herkesi cepheye gönderdi. Bakü tarafından yayınlanan SİHA görüntüleri bile bu kaybın açıklanandan çok daha fazla olduğunu gösteriyor. Savaşın sona ermesi sonrası ise ülkede siyasi kriz patlak verdi. Batı yanlısı olmakla suçlanan Başbakan Nikol Paşinyan'ın istifası istendi. Ancak o görevinin başından ayrılmayacağını açıkladı. Paşinyan'ın bu kararının ardından ülkede sokak eylemleri başladı ve başbakan gittiği her yerde ciddi protestolarla karşılaştı.
Peki sınırın durumu nedir? Daha öncesinde neydi? Sovyetler sonrası Türkiye-Azerbaycan ilişkileri esas olarak 3 dönemde değerlendirilebilir. Birinci dönem, Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasını takip eden 1990'dan itibaren Ebulfez Elçibey'in iktidarda olduğu dönemdir. Duygusallığın hakim olduğu bu dönemde bağımsızlığın verdiği mutluluğu iki millet aynı şekilde paylaşmıştır. Biz iki millet, bir devletiz ilk kez bu dönemde 1992'de dile getirilmiştir. Türkiye'yi ziyaret eden Elçi Bey'in uçaktan inince toprağa öpmesi, Türkiye'nin Ermenistan sınırını kapatması bu dönemde 1993'te gerçekleştirilmiştir. İkinci dönemde Azerbaycan'da Elçi Bey'den sonra Haydar Aliyev'in iktidara gelmesiyle ve Türkiye'de Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı olmasıyla birlikte iki lider arasındaki özel dostluk ilişkileri iki devlet arasında ilişkilere hakim olmuştur. Demirel, Türkiye'den destekli darbe girişimini Aliyev'e önceden haber vermiştir. Azerbaycan'da darbe girişimi önlenmiştir. Biz bir millet, iki devletiz sözü bu dönemde 1993'te Haydar Aliyev tarafından bir kez daha dile getirilmiş, ancak bu kez tam olarak benimsenerek slogan ve neredeyse atasözü haline gelmiştir. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı projesi bu dönemde hayata geçirilmiştir. Üçüncü dönemde ise iki milletin birbirini daha iyi anlamak zorunda olduğu gerçeği ortaya çıkmıştır. Böylece ilişkiler daha alt düzeylere inmeye, genişlemeye başlamış ve daha kurumsallaşmanın gerektiği anlaşılmıştır. Son dönemde boşluklar tespit edilerek doldurulmaya çalışılmaktadır. Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, 4 Temmuz 2010'da Erivan'ı ziyareti sırasında Erivan'ın Türkiye-Ermenistan yakınlaşması için gösterdiği çabaları överken Türkiye'yi de dolaylı olarak eleştirdi. Ermenistan Dışişleri Bakanı Edward Nalbanyan'la ortak bir basın toplantısı düzenleyen Clinton, Washington'ın Türkiye-Ermenistan yakınlaşmasından memnuniyet duyduğunu söyleyerek Erivan'ın Türkiye ile imzalanan protokolden imzasını çekmemesini övdü. Clinton, Türkiye'nin de ilişkilerin normalleştirilmesi için çaba göstermeye devam etmesi gerektiğini savundu. Clinton'ın Erivan'ın bu konuda üzerine düşeni yaptığını belirterek, bu konuda artık topun Ankara'da olduğunu söyledi. Amerikan Dışişleri Bakanı Türkiye-Ermenistan sınırını da gündeme getirerek, sınırın açılmasının karşılıklı ilişkileri geliştirme sürecini hızlandıracağını söyledi. Clinton, İsviçre'nin Zürih kentinde bizzat kendi şahitliğiyle imzalanan protokollerin hayata geçirilmesi için elinden gelen gayreti göstereceğini belirtti. Ermenistan Dışişleri Bakanı Nalbanyan da, Ankara'nın da aynı adımı atmaya hazır olması durumunda protokolleri koşulsuz olarak imzalamaya hazır olduklarını tekrarladı.
Daha önce de Amerika tıkanıklığın giderilmesi için müdahale etme gereği duymuştu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı James Steinberg, Ermenistan-Türkiye protokolleriyle ilgili temaslarda bulunmak üzere görevlendirilmişti. Clinton'ın Erivan'da aba altından sopa göstermesine rağmen Azerbaycan'dan gelen tepkiler üzerine Ankara bir kez daha geri adım attı. Dönem Başbakanı 27 Ağustos 2010'da sınırlarımızın geçici olsa da açılması söz konusu değildir. Böyle bir konu gündemimizde değil. Bunun bilinmesi lazım. Azerbaycan medyasına da bu konuda bir açıklamada bulundum. Başka türlü şu anda Sahra Hastanesi veya ekipman olarak biz bu çalışmalara insani mahiyette katkıda bulunacağız. Ama sınır açılması tarzında bir düşüncemiz söz konusu değil. Bunun bilinmesi lazım. Gereksiz söylentilere de fırsat vermemek lazım açıklamasını yaptı. Bu söze güvenen İlham Aliyev, Türkiye'ye gelmeme boykotuna son vererek 15-16 Eylül 2010'da İstanbul'da düzenlenen Türk Dili Konuşan Ülkeler Devlet Başkanları Zirvesi'ne katıldı. Yapılan açıklamalar şu şekildeydi. Azerbaycan'ın Türkiye'den beklentileri var. Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ın işgali devam ettiği sürece Türkiye'nin Ermenistan'la diplomatik ilişki kurmamasını, Türkiye-Ermenistan sınır kapılarını açmamasını, işgal sürdüğü sürece protokollerin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmamasını istiyor. Ayrıca Bakü, Azerbaycan'ın demokratikleşmesi konusunda AGİT ve Avrupa Konseyi'nde maruz kaldığı eleştirilere karşı Ankara'nın Bakü yanında tutum almasını istiyor. Ermenistan'a karşı başlattığı soykırım propagandasına Ankara'nın destek vermesini bekliyor. Bu çerçevede meclisin Hocalı katliamını insanlığa karşı bir suç olarak tanıdığını açıklamasını arzu ediyor. Peki bu sınırın Ermenistan açısından önemi nedir? Sınırın açılması durumunda Ermenistan'ın Türkiye'den tarımsal ürün ithalatı 4,6 kat, kimyasal ürünler ithalatı 3,4 kat, ulaştırma ekipmanları ithalatı ise 2,8 kat artacaktır. Türkiye ihracatı ise 2,6 kat artacaktır. Ermenistan'ın Türkiye'ye ihracatı toplam ihracatın %3,73'ünü kapsayacaktır. Bu tahminler sınırın açık olmadığı duruma göre 14 kat artış anlamına gelmektedir. Türkiye ve Azerbaycan'la olabilecek muhtemel ticari liberalleşme Ermenistan ihracatını %25 oranında artırabilecektir. Ermenistan'ın taşıma maliyetleri %25 oranında azalacaktır. Düşen taşıma maliyetlerinin getireceği potansiyel avantaj yaklaşık 1,9 milyar dolar seviyesinde olacaktır. Türkiye ile Ermenistan arasındaki sınırın kapalı olmasının Ermenistan'a olan maliyetini Ermenistan gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık %30 ila 40 arasındadır. Türkiye ile Ermenistan arasındaki ticaret genellikle Gürcistan üstünden yapılmaktadır. Bu durum çok fazla zaman kaybı ve taşıma maliyetine sebep vermektedir. Özellikle yapı malzemeleri ve enerji ticareti yüksek taşıma maliyetleri nedeniyle olması gerekenin altında kalmaktadır.
Erivan, Türkiye sınırına 25 kilometre uzaklıktadır. Bu mesafe taşımacılık yapanlar açısından son derece kısa bir mesafedir. Sınırın kapalı olmasından dolayı konutlarda kullanılan araç gereçler, yapı malzemeleri ve diğer mallar Erivan'a uzun ve dolambaçlı bir rota olan Gürcistan üstünden taşınmaktadır. Gürcistan'la Ermenistan sınırında taşıyıcı kuyruklar oluşmaktadır. Ayrıca ihracatçıların aracı firmalarla çalışıyor olması maliyetleri daha da arttırmaktadır. Nitekim Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Eylül 2008'de New York'ta Ermenistan Bağımsızlık Balosu'nda yaptığı konuşmada, Türkiye ile sınırlarının açılmasıyla ülkesine barış ve refahın geleceğini söylemişti. Yine bir süre sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden Vusal Kasımlı bunu şu şekilde anlatıyor. Ermenistan'dan her gün Rusya'ya 200 kişi göç ediyor. Böyle giderse 5 yıl içinde Ermenistan'ın nüfusu 1 milyona düşer. Öte yandan dış borçları zaten katlanarak büyüyor. Bizse 2015'e kadar 60 milyon tonluk petrol kapasitemizi koruruz. Gezegenler çarpışmazsa Azerbaycan'da en az 2025'e kadar ekonomik ilerleme artarak devam edecek. Bu arada Azerbaycan ordusunun NATO ölçütlerine getirilmesiyle ilgili çalışmalar da en geç 2013'te tamamlanacak. Rusya da zaten bu süreçte Ermenistan'ın kendi kontrolünden çıkmasını engellemek için hep zayıf kalmasına göz yumacak. Bütün bu unsurları bir arada düşündüğümüz zaman ortaya şu sonuç çıkıyor. Türkiye sınırı kapalı tutmaya devam ederse er ya da geç Ermenistan, Karabağ'da dahil olmak üzere tüm siyasi meselelerin çözümü için uzlaşmak zorunda kalacak. Sadede gelecek olursak işin aslı tamamen Ermenistan'ın gerileyen politikasıyla alakalı. Ermenistan büyük bir ekonomik krizin içinde ve bundan kurtulmasının bir yolunu da Türkiye ile sınırların açılması olarak görüyor. Zira şu an elindeki tek geçim kaynağı batılı ülkelerde ve Rusya'daki Ermeni diasporası. Ekonomik gelişme ve ibrelerin artık pozitife dönmesi için zaten Karabağ'da hezimete uğramış olan Ermenistan tek çıkış yolu olarak bunu görüyor. Yoksa Ermeniler Türk düşmanlığından ve nefretinden bir şey kaybetmiş değiller. Türkiye ve Türkiye'ye bakışlarının değişeceğini de hiç sanmıyorum. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.